İhtiyaç sahibi vatandaşlara destek olmak için Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı farklı ödemeler sağlıyor. Söz konusu destekler düzenli olarak hak sahiplerinin hesaplarına aktarılırken, destek programlarına ilişkin araştırmalar da sürüyor. Bu çerçevede, öğrenciler ve aileleri ulaşım desteğinin detaylarını ve destek ödemesinin kimlere verileceğini araştırıyorlar. Ulaşım Desteği 2023. Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanı Derya Yanık, ailesinden farklı bir ilde eğitim gören öğrencilere sağlanacak şehirlerarası ulaşım gideri desteğini önceki aylarda açıkladı. Destek ödemesi ile ilgili sosyal medya hesabından paylaşım yapan Bakan Derya Yanık, öğrencilerimizin eğitim hayatlarına daha rahat devam edebilmeleri adına bütün tedbirleri almaya devam ediyoruz. Ulaşım desteği programımız için sosyal yardım faydalanıcısı hanelerimiz, ikametgah adreslerinde bulunan Sosyal Yardımlaşma ve Dayanışma Vakfımıza başvuru yapabilirler, ifadelerine yer vermişti. Ulaşım Yardımı Başvurusu. Farklı kademede eğitim gören öğrencilere sağlanacak olan ulaşım desteğinden faydalanmak isteyen kişiler, ikametgah adreslerinde bulunan Sosyal Yardımlaşma ve Dayanışma Vakfı'na başvuruda bulunabilirler. Ulaşım desteği ve diğer destek ödemeleri ile ilgili ayrıntılı bilgilere ulaşmak isteyen kişiler, Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı'nın resmi internet sitesini ziyaret edebilirler.